Arkadaşlar hepinize merhabalar. Slow motion tarzında videoyla daha sizlerleyim. Abi Bootcamp'tan 20 kill'le çıkmak istiyorum ya. Alabilir miyim? Pek alacağım gibi durmuyor ama denemekte fayda var tabii ki. Hep beraber bakalım arkadaşlar slow motion videomuz nasıl oluyor. Biz hep beraber başlayalım. Evet, şöyle ana binaya doğru bir atladım abi. Gelenler var mı? Olmaz olur mu? Bilgisayar inceden bir kastı. Dedim oy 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 oy. Abi silah, hemen bir silah. UMP gel abi. Gel gel. Solda bir kişi. Alırım onu. Alırsın Yavuz. Aynen. Aldım. Bırak silahı kanka. Bırak. Arkadaşım var mı? Arkadaşım var mı kanka? Evet. Gel yavrum. Gel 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 gel. Yürü git lan. Vallahi gitti ha. Bootcamp'a atlayıp da kaçan tek insan budur herhalde. Sağda, altta, üstte, sol tarafta, her tarafta adam var abi. Şunu alırım. Abi yakın mesafe DP ya da shotgun'da burada hemen ölebiliyorsunuz. O yüzden dikkatli olmak lazım. Allah'tan onu yemedim abi. Canımı biraz azalttı ama buralarda saklananlar oluyor arkadaşlar. Hiç olmayacak hesaplamadığınız bir yerden çıkabiliyor. O yüzden bakmak zorundayım. Ki siz de atlarsanız bence bir bakın. Anam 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 anam. Abi. Lan Arapmış öldürdüm. Hiç de üzülmedim abi. Canıma baksana abi ne kadar kaldı ya. Karşı binalarda da var abi. Üstte de var. Ayak izini aldım. Burada birileri var mı? Allah!
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Geri zekalı ya. Lan bot kapı atlamış, orada saklanıyorlar. Böyle bir model olamaz. Ver şu silahı. Ver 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 ver. Ver. Buna koyayım. 20 kill dedik, 5 kill bile alamayacağız. Hemen yukarıda bir kişi var. Burada da var. Yat aşağı, yat aşağı yavrum. Lobi çek, lobi çek. Arkadaşım var mı? Yukarıda bir kişi var sanki. Ne yapıyorsun sen? Utanmıyor musun oraya sıkmaya oğlum? Sen de yat aşağı. Sen de bir lobi çek. Bir kişi geldi altta. Bir kişi geldi. Nerede? Burada mı? Yok, burada değil. Nerede abi? Arkadaşını kaldıracak. Bak bak. Lan oğlum ses kastılar ses. Allah seni kahretmesin ya. Evet. Ne yaptı? 3 etti. Aldı. 17. Nah alırım ben 17 kill. Ver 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 ver. Yukarı bir kişi geldi. Lan kaçtı ya Allah'ım. Bak bak, Rambo 5 filmini izlemiş. Atlıyor matlıyor, bir şeyler yapıyor. Öldüreceğim oğlum seni. Ama buradan öldüremem. Dışarı çıkarsam başka yerden yerim. Solda da var abi. Oğlum bu içeri mi girdi ya? Yo, şimdi atladı. Bu bot. Bot. Benim öbürüne fokuslanmam lazım arkadaşlar. En yakınımda o var çünkü. Evet, alırım seni. Alırım.
Taşlarlar.
Düştüm ya. Evet abi. Hemen ver şu silahı. Ver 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 ver. Ver. Alırım bunu. Abi bu silah makroda çeksen öyle bir sekiyor ki yemin ediyorum. Silah yok. Bu da silah arıyor. Kankam gel beraber araya. Gel. Şurada silah var. Gel gel. Gel. Gel arkamdan. Gel anam. Anam bu da bulamamış. Abi burada şurada lan shotgun bulmuş bu. AK ver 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 ver. Ver tek atacak ver. Ver. Ye bunu, ye bunu. Orte. Sende shotgun varsa bizde de AK var kardeş. Abi ileride rahat 3 kişi var. Şunu alırım. Bir baygınımız var. Büyük bir ihtimal ileride 2 kişi kaldı. Ana bina efsane sürüyor. Şunu at abi. Ben ana binayı değil de karşımdaki binaya geçerim abi. Oradaki 30 tane mermim var. 37 tane yeter mi? Yettiği kadar yetmediği kader demişler arkadaşlar. Rushlıyorum ben binaya. Evet sağdan yemeyeyim. İnşallah DPS yoktur bunlarda da. Taramalıya eyvallah ama DPS olduğu zaman burada işin rengi değişiyor. İki kişinin sesini kasıyorum şu an. Ben rushlarım abi ya. O zaten öbürlerine fokuslanmış. Gel kanka. Neredesin? Neredesin? Burada değilsin. Yukarıdasın. Aldım sesi. Ye bunu. HK. Kanka biraz ses kas. İçeride bir kişi var mı? Yok. Gelen var. Alır mıyım? Alırım. Alır. Lan abi DPS işte diyorum ben ya. Allah belanı vermesin ya. Vallahi billahi. Lan 5 kill bile alamadık. Şaka gibi ya. Hemen atladığımız yerde ver şu UMP'yi. Ver. Sakin kanka. Sakin sakin sakin. Yat aşağı. Ver şu AK'yi de. Arkadaşı geliyor. Ye bunu.
Bir bitmediniz amına koyayım.
Havada karada. Evet. Sağ binam var ya efsane dolu. Oraya da bir fokuslanacağım. Önce şuradan biraz root mut canımı basayım arkadaşlar. Yelek ver abi, yelek ver. Kask yok, bir şey yok. Tarzan gibi dalıyoruz. Ondan sonra niye ölüyoruz? Evet orada 3 kişi var. Birisini ayıklıyorlar herhalde. Geliyorum kanka. Bir kişiyi ayıklasam gerisi patates. Gel. Ye bunu. Çok güzel. Bir kişinin daha sesini alıyorum. Neredesin? Gel kanka. Gel. Soldan gel ama. Soldan mı geliyorsun? Nereden geliyorsun? Gel soldan. Gel. Gel gel. Ben de arkandan geleyim. Ye bunu.
Ney? Andar. Andar kardeşim. Kusura bakma. Ulan bot kampın bütün killerini rotunu bu toplamış. Ana bina hiç susmuyor abi. Ana bina harbiden hiç susmuyor. Ben çıktım içeriye, bir kişi daha geldi. Bot taklidi mi yapıyor artık? Bot mu çözemedim ama büyük bir ihtimal bot arkadaşlar. Bot olsun bizim olsun. Ye bunu. Evet. Şuradan biraz mermi. Ye bunu. Lan nasıl kaçırdım ya? Onu kaçırmasaydım iyiydi. Evet, büyük bir ihtimal bot kampı temizlendikten sonra böyle bir sessizlik çöküyor arkadaşlar. Şöyle üçer beşer kişi kalıyor. Onlar da cover'ını alıp bekliyor. Can ya siktir git, şansıma sıçayım ya. Al. Savaş savaş gel bir geri zekalıya öl. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bootcamp seferi bu şekilde. Bu şekilde de gidiyor arkadaşlar. 20 kilo alana da harbiden helal olsun. Bu arada like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.